Herkese merhabalar. Bugün Işık Tarım'la beraber Akçakoca'daki deneme alanımızı kuruyoruz. Bu alanı kurarken sizlerle paylaşmak istediğimiz aslında şöyle bir durum oldu. Genelde herkesin sorduğu, herkesin yapmak istediği ama kimsenin yapamadığı bir durum var. Ya da çoğunun yanlış yaptığı biliyorum diyerek. Bu konu toprak analizi nasıl alınır? Şimdi toprak analizi alırken şöyle bir yapıda gitmemiz gerekiyor. Bu bizim ağacımız, ağacın taç iz düşümünden bahsedilir. Taç iz düşümü dediğimiz şu, ağacımızın son yaprağı nerede diyelim, örnek veriyorum burada veya daha dışarıda. Son yaprağın altı ağacın taç iz düşümü oluyor. Bu iz düşümden genelde gübrelememizi de bu alanda yapıyoruz ve analizimizi de bu alanda almamız gerekiyor. Ama bunu alırken örneğin tarlamızın buradan, kenar köşesinden, öbür tarafından, ortasından tarlayı çapraz çapraz gezerek her kısmından almamız gerekir. Ama bunu yaparken hayvan yatmış yerlerden, ot yığılmış yerlerden, hayvan gübresi yatağı olan yerlerden, aşırı derecede gübre atılmış yerlerden ve taş gibi toprak üzerinde çok büyük değişim olan yerlerden almamaya çalışıyoruz. Bununla ilgili Işık Tarım'dan Nurettin Bey ve Onur Bey de yanımızda, bize örnek teşkil etmesi açısından kendi bahçelerini tesis ettik. Burada bir deneme alanı kuracağız. Onlarla birlikte numunemizi alıyoruz. Öncelikle toprakta V şeklinde bir çukur açıyoruz küreğimizle. Dik bir çukur. Ortalama bu küreğin boyu 30 santim. 30 santim olması gerekiyor. Çünkü biz şu anda gübreleme yaptığımız zaman 0,30 santim olduğu için 0,30 santim toprağımızı alacağız. Sonrasında 0,30 santime geldikten sonra küreğimizle alanı temizliyoruz. Üst kısmını açtığımız dik çukurdan ortalama bir elden biraz daha kalın bir şekilde dik bir kesit alıyoruz. Bu dik kesiti bu şekilde çıkarıyoruz.
Pasta dilimi.
Pasta dilimi şeklinde. Dik kesiti çıkardıktan sonra bizim için önemli olan kısım 0,30 santim olduğu için alandaki geniş kısımları, yani topraktaki fazlalık kısımları elimizle kırarak alabiliriz. Bu şekilde kırıp şöyle bir dik yakaladıktan sonra bu bizim toprak profilimize denk geliyor. Poşetimize aktarıyoruz. Tabii numune poşetimizin çuvala aktaracağız biz birazdan bunu. Bu şekilde tarlanın büyüklüğüne göre ortalama 5, 10, 15, 20 alandan çaprazlama şeklinde giderek toprağımızı alacağız. Bu toprağı hepsini bir araya getirerek karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra içerisindeki taş ve büyük parçaları alıp, ot parçalarını alıp bu topraktan 1,5 kilo bir numune alacağız ve bu numuneyi etiketleyerek analiz laboratuvarına göndereceğiz. Sürecimiz bu şekilde. Arkadaşlara da teşekkür ederiz. Işık Organik'le beraber organik tarıma devam ediyoruz. Herkese selamlar.